Arkadaşlar merhaba. Bu videoda şişe hissesini teknik analiz yönünden inceleyeceğiz. Hisseye onun üzerinde indikatörle bakacağız arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. İndikatörlerle alakalı bilgileri sizlere aktaracağım. İndikatörlerin ne anlama geldiklerini aktaracağım. Ona göre siz hissede kalmalı mısınız, satmalı mısınız? Bununla ilgili yorum zaten yapabileceksiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hisseyi incelemeye geçelim. Burada hissemizin günlük grafiğine Fibonacci'yi attık ve hareketli ortalamaları da fiyat grafiğinin üzerine attım arkadaşlar. Burada mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama, kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama, yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama. Burada fiyat grafiği yüz ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktıktan sonra ne kadar yükseldiği görülüyor arkadaşlar. Şimdi bu Fibonacci arkadaşlar yatay dediğimiz çizgiler. Bunlar arkadaşlar bize doğrudan al-sat sinyali vermiyor ama hissenin direnç ve destek noktaları hakkında bizlere bilgiler veriyor arkadaşlar. Mesela burada şu on dört nokta kırk altı T L burası güzel bir direnç noktası olmuş. Mesela iki Şubat'ta burayı hisse denemiş, geçememiş. Aynı şekilde dokuz Şubat'ta denemiş, geçememiş. Şu anda hissemiz on üç nokta altmış altı T L. elli günlük hareketli ortalama, bu yüz günlük, bu elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar da arkadaşlar hisseler için güzel destek ve direnç noktaları esasında. Burada mesela hisse elli günlük hareketli ortalamanın tam üzerinde arkadaşlar. Aynı zamanda şurada Fibonacci'de on üç on iki seviyesi bizim için destek noktası. Hareketli ortalamalarda dikkat etmemiz gereken husus da şu arkadaşlar. Mavi çizginin yani elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamaya ve yüz günlük hareketli ortalamaya geçtiği noktalara dikkat etmemiz lazım. Özellikle iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiği noktada fiyat grafiğimiz de eğer hareketli ortalamanın üzerindeyse burada Golden Cross oluşumu var diyebiliyoruz ve Golden Cross'tan sonra hissede artık ciddi bir yükseliş potansiyeli oluyor. Zaten şurada mesela Golden Cross olmuş, dört nokta doksan yediymiş o zaman fiyat. Mesela şuraları baz alırsam, şu bölgeyi baz alsam bile hissede yüzde otuz ikilik bir kazanç. Şurayı baz alırsam hissede yüzde altmışlık bir kazanç görülüyor arkadaşlar. Diğer bir mantık da şu arkadaşlar, elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamaya aşağı doğru keserse veya iki yüz günlüğü aşağı doğru keserse işte bu noktalar bizim için esasında hissede düşüş sinyallerinin olabileceği noktalar arkadaşlar. Ama hisselere bakarken kesinlikle tek şeyden bakmıyoruz. Diğer indikatörlerle üç, dört, beş indikatörle beraber bakmakta fayda var. Bu videoda arkadaşlar şişe hissesini onun üzerinde indikatörle bakacağız. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda elli günlük hareketli ortalama normalde yüz günlük hareketli ortalamanın bayağı arası açılmıştı ama bu ara kapanıyor arkadaşlar. Şu anda çok yakın duruyor. Şu anda elli günlük hareketli ortalama yüz günlüğe doğru yaklaşıyor gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben burada göstergeleri kapatayım ve indikatörlerle hisseye bakmaya başlayalım. Öncelikle M A C D ile bakalım arkadaşlar. Hem M A C D'ye bakalım hem de A D X'e bakalım. Burada arkadaşlar ortalama yönsel endeks dediğimiz bize trendin gücü hakkında bize bilgi veriyor. Burada esasında burada arkadaşlar A D X ile ilgili mesela yirmi beşin üzerinde ise trendin güçlü olduğu anlamını taşır. Şu anda baktığımızda A D X on sekiz yetmiş altıda, yani şu anda trend şişede çok güçlü değil. Mesela şu bölgede baktığımızda şu noktada yirmi sekiz on üçtü ve yatay giden A D X bir anda eğimi artmıştı. İşte eğiminin arttığı esasında burada yönün yukarı olması önemli değil arkadaşlar. Yön yukarı veya aşağı olabilir. A D X'te mantık trendin gücü arkadaşlar. Trendin gücünü bize veren indikatör. Burada yirmi beşin üzeri, yani şu anda burada çıkış noktasıydı. Esasında şuraya baktığımızda yani sekiz seksen iki şişede A D X'e baktığımızda trendin çok güçlü olduğunu, hatta bu bölgede M A C D'ye de baktığımızda mavi çizginin kırmızının üzerine attığını, yani al sinyali verdiğini görüyoruz. Yani bu bölgede bu iki indikatöre baktığımızda alsak bile şu fiyatlardan, e, kaçtı? sekiz seksen dokuzdan aldığımızda şişe sekiz seksen dokuzdan kısa süreçte, e, M A C D, M A C D'de mavi çizgi turuncuyu aşağı yönde kesecek noktaya kadar arkadaşlar maksimum aldığımız zaman ne kadar yapmış? Yani yüzde yüzün üzerinde bir getiri potansiyeli olmuş arkadaşlar. Şu anda son güncel duruma baktığımızda A D X'te, e, dediğim gibi on sekiz yetmiş altı, şu anda trend çok güçlü değil ama, e, M A C D'ye baktığımızda arkadaşlar M A C D'de mavi çizgi kırmızıyı, yani turuncuyu yukarı yönde kesmiş ve M A C D'de de neye dikkat ediyorduk? Hem mavi turuncuyu kesecek ve aynı zamanda ve aynı zamanda şu sıfır noktasında üzerine attığı nokta esasında bizim için olumlu olan noktaydı. Şu anda M A C D indikatörü olumlu gözüküyor arkadaşlar. Ama diğer indikatörlerle birlikte tekrar bu hisseye bakalım. Bollinger Bandını kanalda sizlerle diğer videolarda da paylaştım. Burada dikkat etmemiz gereken husus Grafiğimizin, fiyat grafiğimizin bandın dışına çıktığı nokta. Çünkü fiyat grafiğimiz genelde bandın içinde hareket eder arkadaşlar. Yani bandın dışına çıktıktan sonra şu turuncu çizginin üzerine çıktığı noktayı baz aldığımızda işte oralar bizim için yükseliş noktaları oluyor. Zaten şu nokta mesela hisseye yanaştırayım, baktığımızda şurada fiyat grafiğim e, turuncu çizginin, bu ortadaki turuncu çizgi yirmi günlük süreye göre ayarlanmış basit hareketli ortalama arkadaşlar. Fiyat grafiğim bunun üzerine çıktığında işte burası mesela R S I'de de baktığımda R S I'de yükseliş trendinde bu noktadan mesela alım yapsanız bile o esnada e, şurada arkadaşlar ne kadarlık, ta ki şurayı bile baz alsam, yani fiyat grafiğimin turuncu çizginin altına çıktı düştüğü nokta yüzde on beşlik bir getiri potansiyeli oluyordu. Burada da aynı şekilde fiyat grafiğim bandın ortasındaki şu yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığı noktadan itibaren hissede nasıl yükseliş olmuş görüyorsunuz. Hem de R S I'da bunu destekliyor arkadaşlar. Şu anda son güncel duruma baktığımızda ise fiyat grafiğim şurada Bollinger bandının e, yani hisse on iki on üçlerde e, Bollinger bandının dışına çıkmış. Yeniden bandın içine girmiş. Şurada on iki seksen yedide artık fiyatım e, Bollinger bandının orta turuncu çizgisinin üzerine atmış. Yani bize al sinyali vermiş. Buradan itibaren hisse alınsa bile buradaki fiyat arkadaşlar on iki seksen yedi idi. Şu anda hissede yüzde altılık bir kazanç oluyordu arkadaşlar. Ne kadarlık süreçte? sekiz Mart'tan on sekiz Mart on, on günlük süreçte arkadaşlar. Yani şu anda Bollinger Bandı olumsuz gözükmüyor arkadaşlar şişe hissesinde. Çünkü hala fiyatım, hala fiyat grafiğim orta çizginin üzerinde ve, ve R S I'ye baktığımda R S I yönünü biraz aşağı doğru çevirmiş olsa da elli altılarda arkadaşlar. Ama takip etmemiz lazım. Diğer indikatörlerden tekrar bir bakalım. Stokastik R S I'da mavi çizginin turuncunun üzerine çıkması lazım ve aynı zamanda e, hareketli ortalamanın da üzerine çıktığı nokta bizim için alım sinyalini verdiği nokta oluyor. Esasında burada baktığımda e, bu nokta tam olarak bu nokta tam olarak şurada fiyat olarak on iki yirmi altıya denk geliyor arkadaşlar. Ama burada medyana baktığımda medyanın e, pembe olduğunu ve medyanın bize al vermediğini görüyoruz arkadaşlar. Medyan bize tam alı ne zaman veriyor? Şurada yeşil olduğu noktada veriyor. Yeşil olduğu noktada e, stokastik R S I yine mavi turuncunun üzerinde, yani al sinyaline devam ediyor. Ve stokastik R S I Üstel hareketli ortalamanın da üzerinde arkadaşlar. Medyanda olumlu, yani burada on iki yirmi seviyesi bizim için al sinyalini verdiği seviye oluyordu. Buradan itibaren şu anda şişe hissesi yüzde on iki seksen kazandırmış arkadaşlar. yüzde on iki nokta seksen oranında kazandırmış. Yani sekiz Mart'tan on sekiz Mart'a kadar. Yani şu anda baktığımızda medyan hala yeşil gözüküyor arkadaşlar. Ama stokastik R S I'da mavi turuncuyu aşağı doğru kesmiş gözüküyor. Takip edilmesi lazım. Hala üstel hareketli ortalamanın üzerinde stokastik R S I ama e, ilerleyen süreçte aşağı doğru kesecek mi yoksa bu yükseliş devam mı edecek? Buna bakacağız arkadaşlar. Şişe ile ilgili videoları günlük olarak sizlerle yine paylaşmaya çalışacağım. Bundan dolayı kanala abone olmayı ve videoları izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bu videolara günlük olarak devam edeceğim. Başka indikatörlerle hisseye bakmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi şurada yine stokastik R S I kalsın. Şimdi arkadaşlar burada şu mavi çizgi üstel hareketli ortalama. Burası stokastik R S I. Burası da Wave Trend arkadaşlar. Wave Trend'de mantık yeşilin kırmızının üzerine çıktığı nokta arkadaşlar. Yeşilin kırmızının üzerine çıktığı nokta tam bu nokta. Stokastik R S I'da burada mavi, e, turuncunun üzerinde. Bu bölgede de arkadaşlar baktığımızda fiyat grafiğimiz, fiyat grafiğimiz üstel hareketlerin ortalamanın altında ama tam şu bölgede fiyatımız üstel hareketli ortalamada üzerine çıkıyor. Yani üç indikatöründe tam olumlu olduğu nokta hissede on iki nokta elli altı seviyesi arkadaşlar. Yani bu seviye bize esasında al sinyalini verdiği seviye oluyordu. Buradan itibaren hissede yaklaşık yüzde onluk bir kazanç olmuş arkadaşlar. Yani son duruma da baktığımızda şu anda Wave Trend hala yeşil çizgi kırmızının üzerinde. Stokastik R S I'da sadece mavi çizgi turuncunun altına sarkmış durumda. Yani stokastik R S I şu anda çok olumlu gözükmüyor. Ama fiyat grafiğimize baktığımızda hala üstel hareketli ortalamanın üzerinde seyrettiği için olumlu duruyor arkadaşlar. Wave Trend de şu anda olumlu. Stokastik R S I'ye bu hissede bakmak, takip etmek lazım arkadaşlar. Başka indikatörlerle hisseye bakmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar parabolik S A R'da şu noktaları görüyorsunuz. Bu noktalar fiyat grafiğimizin üstünde ise, e, burada, e, hissenin düşeceği anlamını taşıyor. Fiyat grafiğimizin altındaysa hissenin yükselmeye, hissenin yükselmeye devam edeceği şeklinde yorumluyoruz. Mesela şu anda hissenin parabolik S A R hala altında gözüküyor. Yani bizim için parabolik S A R şu anda olumlu. A D X yataya yakın arkadaşlar ve yirmi beşin altında, yani şu anda trend çok güçlü değil arkadaşlar. D M I'ye baktığımızda da D M I'de arkadaşlar mavi çizginin turuncu çizgi yukarı yönlü kestiği nokta bizim için alım fırsatı olan nokta tam olarak bu kesim arkadaşlar. Biraz önce söyledik. on iki, on, on iki nokta on T L veya on iki yirmi bizim için alım yeriydi bu endeks için. Yani D M I'de şu anda olumsuz bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Mavi hala turuncunun üzerinde seyrediyor. Para akış endeksinde de burada arkadaşlar yirmi ile seksen seviyelerini görüyorsunuz. Normalde burada yani yirminin bu yirmiye yakın veya yirminin altı bizim için al olan seviyeler ve seksenin üzerine çıktığında da normalde sat, yani şurada döndüğünde de sat olan seviyeler. Mesela burada şu kısımda alınsaydı hissenin fiyatı sekiz liradaydı. Burada görüyorsunuz seksen üzerine sarkmış ama yeniden yukarıya çıkmış. Geliyor bu noktaya kadar, yani tam tepe noktası arkadaşlar, ne kadar hissenin yükseldiğini görüyorsunuz. Şu anda M F I yani para akış endeksi, e, altmış dörtlerde, yani seksen üzerine çıkmadı ama riskli bölgeye yakın diyebilirim arkadaşlar. Bir de son olarak M A C D'ye kısa vadeli bakacağım arkadaşlar. dört saatliğe M A C D'ye son olarak bakacağım. M A C D'de, e, dört saatlikte arkadaşlar mavi, e, turuncunun altına sarkmış gözüküyor. M A C D şu aşamada dört saatlikte çok olumlu gözükmüyor arkadaşlar şişe için. Zaten şişede, e, tam elli günlük hareketli ortalamanın üzerindeydi. Yani destek noktasındaydı diyebiliriz. Şişe ile ilgili bu videoda onun üzerinde indikatöre baktık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.